Arda Surgeon Simulator oynuyor'dan ilk bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Surgeon Simulator oynayacağız. İşte Surgeon Simulator ameliyat oyunu, gayet güzel bir ameliyat oyunu. Hard ha, telefon. Selamun aleyküm. Alo. What? Shut up. Oğlum susana ya. Abi git. Git aşağı. Ha. Tamam arkadaşlar. Kamera düzeltildi. Şöyle oturayım ben. Tamam. Neyse işte. Devam edelim. İnşallah tam ekran görünüyordur. Bence de tam ekran görünecek. Heart transplant yani cerrah. Şimdi bab. Şimdi ilk başta bu şeye bize kan, yani ne desem ki? Ha bak, böyle ameliyat daha güzel geçiyor. Şimdi böyle 1 2 3 4 dur. 1 2 3 4 5 yapıyoruz. Sağ tıka basıyoruz. Böyle yapıyoruz sonra ve facecam var yine. Böyle böyle. Neyse arkadaşlar işte <laughs> öyle yapmıyoruz tabii ki. İlk başta şu şeyi kaldıralım. Al şimdi. Tutamadım ki. Ya. Ben birazcık oynadım. Böbrekli kalp ameliyatını yaptım. Bunun adı Bab. Şu gösterdiğim kişinin adı Bab. Bunun adı. Bunun adı Bab. Tamam. <laughs> Arkadaşlar. İlk başta bunu kırmak için çok iyi bir alet olan işte benim aletim. Çekiç lazım. Çekiç. Dur. Çekici böyle böyle deşebiliriz Bab'ı. Bab öyle tutmayacaksın. Bizim adımız Nigel da. Allah! Oğlum insan gibi tutsana çekici ya. Abi adama vuruyorum şu an çekici. Vurma, vurma. Kemiği kır, akciğere de vurma. Ha. Ha şöyle ya. Allah! Adam kan kaybı yaşıyor. Dur dur, iğne almalıyım. Ne biçim yamuk duruyor adamın eli. Al şu iğneyi, al. İğneyi al, iğneyi. Al. Ha.
Sok sok kulağına. Ha. Yüzüne iğneyi vuracaksınız. Yoksa olmuyor yani. <coughs> Sesim kısık biraz, hastayım. Boğazlarım falan ağrıyor. İşte öyle oynamalıyız. Şimdi çekiç gitti, Allah rahmet eylesin. İşte deşici bu aletin adı. Ben yeni bir isim koydum. İşte böyle deşebilir. Lan! Ha. Adamı deşiyoruz ya biz. Şu an ameliyat değil, deşiyoruz biz adamı. Ha. Ha. Orayı değil, kemiğe tutacaksın. Orası değil. Şur aşağı. Ha. Bırak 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 bırak, bekle. Bekle 5 dakika, bekle bekle bekle. Bekle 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 bekle. İğneyi al. Şu mavi. Abi iğne sıkışmış. Yeşil iğne arkadaşlar kan kaybını durduruyor. Bu yeşil iğneyi kendinize vurduğunuzda kafanız güzel oluyor niyeyse. İşte bu yeşil iğne de o kafanızın güzel olmasını geçiriyor. <laughs> O ne demekse artık, işte kafanızın güzel olmasını geçiriyor. Bak bu kaç? Bak bu kaç? Şş, bak bu kaç? Bu kaç? Bu kaç? Spider-Man, Spider-Man. Gerçi Spider-Man'in eli tabi bileğine kadar geliyor. Abi niye kan kaybı geçmedi? Hala adam bildiğimiz fokur fokur geberiyor ya. Tut şunu, tut bir. Tut. Hah. Şöyle aşağı bakacak şekilde gözünü yapalım. Geç artık kan kaybı ya. Hah, şöyle güvenli bir yere koyalım. Bu yine bayağı lazım oluyor çünkü. Şununla da biraz işim olabilir. Çalışıyor mu bu? Yok, çalışmıyormuş. O çalışan matkap sesi. Heh, Cozurt benim. Cozurt aletim. Cozurt. Cozurt. Ah, deş bakalım deş. Abi adam geberiyor ya, bekle. Doktor çağırın. Doktor benim. Abi eldiven yok. Nasıl bir adam ya? Nasıl bir doktor? Al şunu. Heh. Vur vur akciğere vur bu sefer. Ha. Vur akciğere. Vur akciğere iğneyi. Aferin. Bravo. Tamam. Şimdi yine bizim kendi özel makinemizi alıyoruz. Yine deşmeye başlıyoruz. Şuradan deşmeye devam edelim. Ah. Deş deş deş. Deş. Ya deş artık ya. Dokun.
De şunu. Ha şöyle ya. Şimdi bunu bırakıyoruz. Yine bir iğne yapalım. İğne önemli bir şey. Bab. Bab bu kaç? Bab bu kaç? Bab. Lan bab. Bab bu kaç? Ba TV. Bab. Bu kaç? Bab bu bak. Bu. Bak. Ya. Hani böyle sıfırı şöyle göster. Ben sıfırı böyle gösteriyorum arkadaşlar elimle. Oyun sağ elde olunca çok zor oluyor. Ben iğne yapacaktım, onu unuttum. Al şunu. Abi ben hep R yerine F'ye basıyorum. Abi akciğere iğne, akciğere yapacağım iğneyi. Yok, kafasına yapacağım artık. Abi iğne mi? İğne yok. Abi ben iğneyi mi almadım? İğne. Abi iğne yok arkadaşlar. Biz ölmüyoruz bir de arkadaşlar. Abi iğne kayboldu ya. Neyse arkadaşlar, biz ameliyatımıza devam edelim. Al bak bana hediyem. Al, doğum günü hediyem. Uyanınca bakarsın. Heh, al bak, bu da ikincisi. Sol akciğer. Daha demin sağ akciğeri verdim. Senin sağ akciğerin. Bize göre sol akciğer. Al bu da sağ akciğer. Sol akciğer. Kalktır şunu. Heh. Ha, afiyet olsun. Şimdi neşter. Bildiğim tıp bilgilerine göre şuradan neşteri alıyoruz ve alamıyoruz. Neşteri alıyoruz. Adam gibi böyle böyle tutuyoruz neşteri. Böyle böyle tutmayalım tabii, insan gibi tutalım. Daldır. Şu üstten kesmek lazım. Üstten kesmeliyim. Abi adamı deştim şu an. Oğlum bak. Adamın 850 kanı kaldı ya. 850 litre kan. 850 mililitre kan kaldı adamda. Ne litresi ya. Abi kes şu midenin şeyini. Yemek varsa da öğütemeyeceksin artık ya. Gerçi aç gelir de. Abi ben neşteri niye bıraktım ya? Kalbin damarlarını kesecektim. Bir de testere kendi kendine oynuyor. Abi al şu neşteri. Neşteri al. Neşteri al. Neşter ha. Neşter. Şimdi tut şöyle. Kes şurayı babam. Kes. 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 Orayı kesme. Adamın kanadı ya. Kan aktı.
Kes şurayı. Orayı kesme bak, şurada bak bir damar var, orayı kes. Damarı görüyor musun damarı? Lamar değil, damar, damar. Hay ben damarına senin ya. Damar. Oğlum kes şu damarı ya. Adam delik deşik oldu, katil olduk ya. Biz ne biçim bir doktoruz? Abi çıkmıştı tam da, gördünüz ya. Kalp işte zübölök diye fırladı kalp ya. 8 dakikada boş boş durduk. Neyse artık. Bob. Bob, ben seni iyileştirmeye çalışırken deştim. İğne vurdum. Öldün. İğne elimdeyken kayboldu. O iğne 100 dolardı. 100 dolar bir ameliyatta kazandı. İğnemi kaybettim. Abi sus be. Böyle müzik de <laughs> vermişler. Ay. Git. Git. Yat. Heh. Şimdi mal temiz. Şuradan çekicimizi alalım. Göğüs bölgende biraz ağrı yaşayabilirsin babcım. Göğsünü biraz gıdıklayabilir bu alet. Hatta çok gıdıklayacak bu alet. Bir dakika. Ha, gıdıkla gıdıkla. Ey, değil mi? Çok gıdıklanıyorsun değil mi kız? Oğlum, sen kız mısın ya? Abi çekiç sıkıştı ya. Çek, iç. Çek iç. Ah, abi çekici ters kullanıyorum. Abi mousepad düşecek ya. Ah, abi çekiç kullanmayı öğretmemişler bana ya. Her videoda tek ameliyat yapacağım arkadaşlar. Onu da şöyle aşağı. Onu da söyleyeyim. Şuna bak, bunu. O orayı değil, orası boş ya. Allah Allah. Al iğneyi, adamın eli yamuldu ya. Al şu iğneyi, al iğneyi. Beni sinire... Ha. İğne orada. Alalım iğneyi. Vur akciğere. Ha şöyle ya. Abi bir kaburga keseceğiz diye adamın 1600 şeyi kaldı ya. Abi gördünüz mü? Şimdi kafamız güzel. Geçen gün ameliyattan çıktım. Kafam güzel. Şöyle yapayım da kafamın güzelliği geçsin. Bakın arkadaşlar, şurada da diğer iğnemiz var. Onu da şuradan elimize vurunca hoba, normal dünyaya döndük. Şimdi bizim nerede kendi yaptığımız aletimiz? İndir aşağı. Ah tamam. Döndür. Tamam gel. Abi şişenin ne işi var ya? Sidiğini mi içireceğiz adamı? Kes şunu. Şurayı da kes.
Nereye? Başka şu kenarı kesebilir misin babacığım? Ay Nigel'cığım. Ha. Aferin aferin. Sana A artı verdim. Ha, al akciğeri al şimdi. Akciğeri al. Abi W niye çalışmıyor? Ha, ha, akciğeri ver. Sök oradan akciğeri. Ha. Fırladı akciğeri. Git bakalım. Oradaki şey de orada. Öbür o bez... Allah! Akciğer kendisi fırladı. Ben bir tuttum fırladı. Şimdi neşter. Neşterlerimiz burada. Hemşire. Hemşire hanım. Ha tamam. Şimdi al al mideyi al. Mide. Karaciğer ne işi var ya? Sen ne işe yarıyorsun ki ya? Hiç öğrenemedim ne işe yaradığını da. Geç bakayım. Hı. Al şu ipi al ya. Ya ip atlayacağım ben. Kızıma ip vereceğim ha. Bunu ödünç al. Sana emanet bak bu. Lan oğlum oraya niye tutuyorsun ya? Abi elimin arasında kalın. Nah yapıyorum sanki adama. Abi bırak şunu elinden. Ha tamam. Hayır hayır. Kızıma yeni bir ip alacağım o zaman. Kısmet işte, kader kısmet. Kader yazılıyorsa oluyor. Yoksa olmuyor. At şu, hadi be, çöpe giremedi. Şimdi neşteri alalım yine. Heh, tamam, neşter geldi elime. Neşteri şuraya sağ tarafa döndürelim. Sonra şuraya doğru daldır. Daldır. Deş. Deş. Deş sök. Dur şunu mu keseceğim? Aynen kestim. Adamın... Abi adamın içine neşter girdi. Abi adamın beynini... Ay işte göğsünü kanattım. Al şunu. Bak bu kalp eskimiş. Ben sana yenisini vereceğim. Şimdi. Neyse boşver. Tav 3'e, Tav 3 açılımı yapan çocuğa dönmeyelim zaten. Yapamıyorum da. <coughs> Arkadaşlar birazcık hastayım, öksürüyorum falan. Abi böyle bizim ben öyle dik tutamıyorum. Abi böyle bu parmağımı kaldıramıyorum. Yoksa kaldırırım. Parmağım acıyor. Yani böyle yapıyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Aç şunu. İlk indir ha, indir. Aç. Aa, ay!
Abi hıyar çıktı da hıyarı alamıyoruz. Ha. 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 Al hıyarı. Hıyarı al. Al hıyarı. Ah işte şöyle ya. Değil mi? Abi 5 dakikada ameliyat yaptık. Niye nasıl D veriyorsun ya? Ha, nasıl D veriyorsun ya? 5 dakikada ameliyat yaptık ya. Niye D veriyorsun? İşte böyle cacık gibi yapacağız ameliyatını. Bilgisayar oynayabiliyor muyuz? Ha. Q, W, A. Dur. Ben bir tuşa basamıyorum. Q'ya. Kontrolleri bir daha bakayım. Ha, onu biliyorum. Böyle böyle bir de böyle alçalıyor. Spider-Man, Spider-Man. Ha, A'ydı ne Q'su. Şimdi arkadaşlar ben böbreği yapmıştım. Bugün indirdim daha oyunu. Ha, alo. Alo. Muhittin. Süleyman. Kim bu? Alo. Kimin, hangi eşekle görüşüyorum? Galiba biriyle görüşmüyorum. Dur. Numara çevirebiliyor muyuz? Daha numara çevirme yeri yok ki ya. Burada bir delik var. Neyse. Şuradan 0 0. Hay ben sıfırına geç ya. Şimdi indir şunu. İndir. İndir. Ne yapacaktım ben? Şöyle. Hı, tamam. Kontrolleri biliyoruz zaten artık. Allah düşüyor lan. Lan diskler düşüyor. Düşmeyin. Düşmeyin bak ben size. Aa, düştü. Al şunları. Düz çevir. Kasayı yan yatır hadi. Hadi bakayım. Hadi gayret. Abi bu olmadı şimdi. Abi niye böyle duruyor bunlar? Bak düz duracaksınız. Aha. Şöyle aslında şöyle sağlam şekilde aynen düz oldu.
Şunu şöyle tutup şu abi bu tarafa çevir. Bu nasıl bir tutuş arkadaşlar böyle? Dur. O elimde tutuyorum da. Abi şöyle soksak olmaz mı ya? Sokamıyor işte gerizekalı. Nigel. Nigel. Bu kaç? Şimdi basacak bir yer yok mu? Hadi, hadi bilgisayar oynayalım. Neyse arkadaşlar. Telefon gitti ya. Sen niye dıt ötüyorsun habire? Yoksa ben halüsinasyon mu duyuyorum? Geç ya, saate gerek yok. Saat yukarıda var. Anam saat git şuradan be. Kolumdaki saat de gitsin. Hapını da dökerim. At şu şişeyi, ne yapacağım sanki ya. At dosya at. Ben ne yapacağım? Ben soruşturmamı açacağım. Geç ya şuradan. Şuradan şu aver A. Neyse arkadaşlar, bugünkü video burada sonlansın. Umarım video keyifli geçmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için kanalıma abone olun. Videoyu paylaşın ve favorilere ekleyin. Umarım video keyifli geçmiştir. Evet, iyi kalın, iyi yaşayın. Görüşmek üzere ve hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.